Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Her zaman niyetimdesiniz, dualarımdasınız. İnşallah güzel şeyler olur hayatınızda. Yine sizlere güzel bir ritüelle geldim arkadaşlar. Üzerinizdeki şanssızlık, kısmetsizlik, bütün negatif enerjilerin yok olması niyet ederek öncelikle elimdeki malzemeleri sayacağım sizlere arkadaşlar. Sonra teker teker nasıl yapıldığına dair bilgiler vereceğim. İnşallah şansınız, bahtınız her daim açık olur. Sıkıldıkça, bunaldıkça da yapabilirsiniz. Çevrenizdekilere de önerebilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde çalıştım. Birebir denedim arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Yani büyük bir rahatlama sağlıyor. Düşündüğünüz kişiye de yorabilirsiniz. Aileden birisine yapabilirsiniz. Yani şansı, bahtı kapalı olan arkadaşlarım, kısmetsizim diye boşuna yakınmayın artık. Bu saatten sonra çabalayacaksınız. Biraz uğraştırabilir ama kolay bir yöntemi var arkadaşlar. Sizlere güzel bir şekilde adımlarımdan bahsedeceğim. Şimdi elimizde beyaz 3 tane mum olacak arkadaşlar. Bakın böyle market mumlarından elimizde olacak 3 tane mum gerekli. Yaşadığımız ülkenin bozuk parası gerekli. Ben böyle 10 kuruş seçtim arkadaşlar. Hangi ülkedeyseniz 3 tane demir para olması yeterli oluyor. Tuz gerekli arkadaşlar. Siyah ip istiyorum. Bir de kullanılmamış ya da fark etmez evde bulunan bir kavanozunuz olur. Boyutu önemli değil kavanozunuz arkadaşlar. Ama önceliğimiz arkadaşlar şimdi bozuk paraları kavanozun içerisine atıyoruz, bozuk paralarımızı. Bunu 3 gün üst üste de yapabilirsiniz. Her hafta arayla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bozuk paraları kavanozun içerisine attım. Daha sonrasını tuzla dolduracağız arkadaşlar. Alabildiğince de olabilir. Yarıya kadar da gelebilir. Tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ben şöyle biraz ekleyeyim. Ama siz de göstermek amaçlı yapıyorum. Sizler de arkadaşlar doldurabilirsiniz. Tuzu daha fazla ekleyeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar, yarıya kadar gelmeli. Tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Burada niyet çok önemlidir. Aklınızdan neye niyet ediyorsanız zaten bunu yaparken de üst üste yaptığınız zaman belki kendinizi biraz kötü de hissedebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç gün böyle kötü enerjileri alacak ortamda bulunduğunuz yerde, evinizde de varsa bunu da hissedebilirsiniz. Negatif giden, olumsuz giden ne varsa arkadaşlar.
Niyetinizle alakalı olacak. Aklınızdaki kişiye de niyet edebilirsiniz. Yani onun korunmasını ve düşündüğünüz kişiyle alakalı gelmesini de dileyebilirsiniz. Şöyle 3 tane mumu alıyoruz ama söylediğim gibi tuzu biraz daha fazla ekleyelim. Yarıya kadar gelsin. Sonra şöyle siyah ipimizi elimize alacağız arkadaşlar. Siyah ipleri 40 defa dolacağız arkadaşlar. Yukarıdan başlıyoruz ama sayarak 40 defa doluyorsunuz. Yani şöyle bakın, ben 3 defa şu an doladım. 40 defa böyle alt alta gideceksiniz. Sayarak yapın arkadaşlar. 40 defa yapacaksınız bu şekilde. Bu işlem arkadaşlar yine 40 saydıktan sonra biraz hafif altındaki hizadan yine 40 defa doluyoruz. Tekrardan yine 40 defa böyle sayalım. Yani 120 defa dolacağız arkadaşlar. 3 kere 40'ar defa kaldığı yerden, yani böyle çok fazla dip dibe olmasına da gerek yok. Niyetinizi geçirin aklınızdan. Üzerimdeki bereketsizlik, şanssızlık, kapanıklılık, üzerimdeki kısmetsizlik gitsin diyerek şansınıza niyet edin. Böyle yani 3 defa böyle 40'ar defa olacak arkadaşlar. 40'ı doladınız. Tekrar bir 40'ı daha doluyorsunuz. Yeniden bir 40 daha doluyorsunuz. En son arkadaşlar 40'ı da doladıktan sonra burada bağlayabilirsiniz. Aradan geçirebilirsiniz. Sonra kendi yaşınız kadar bağlayacaksınız. Yine aynı şekilde yaşınız 30 mesela. 30 defa yine geldiği bittiği hizadan 30 defa daha doluyorsunuz arkadaşlar. Böyle şu şekilde her bir dolama bir kere oluyor arkadaşlar. İkinci, üçüncü, yani bu şekilde gidiyorsunuz. Üst üste de gelebilir, fark etmez. Şöyle boşluk bırakmayın ama sayıyı da unutmayın. Yaşınız kadar doladıktan sonra arkadaşlar böyle doladım. Yaşımız kadar doladıktan sonra ipimizi de bağlayacağız. Buradan ben koparacağım şimdi. Sevgi içinde yapabilirsiniz. Eşler arasındaki huzursuzluğa da niyet edebilirsiniz. Atalarımızdan üstümüzde ne varsa evimizdeki bereketsizlik, şanssızlık için arkadaşlar dileyip şu şekilde ben geçirdim arkadaşlar. Bakın aradan geçirdim. Taktım oraya. Kavanozun içerisine koyuyoruz. Herhangi bir odada olacak arkadaşlar. Yattığınız yerde olabilir, bulunduğunuz ortamda. Bütün negatif enerjiyi burada toplaması için yanında da durmalısınız. Yani mum belki yatarken koyabilirsiniz ya da gün içerisinde de uygulayabilirsiniz. Yani herhangi bir saat, zaman aralığı yoktur. Ama ritüel günleri çarşamba, perşembe günleri daha etkili oluyor. Çarşamba, perşembe günlerini tercih edebilirsiniz. Saat aralığımız yoktur zaman için. Tabii karanlık çöktükten sonra daha böyle sakin bir odada 7'den sonra da olabilir arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Bunları bu şekilde koyduk. Ondan sonra arkadaşlar mumu da yakarken niyet ediyorsunuz. Püf noktası yani bir de eldiven ve poşet gerekli arkadaşlar. Niyetinizi ettikten sonra çünkü erimeye bırakacaksınız. Diyeceksiniz ki üstümdeki şanssızlık, uğursuzluk, biriken negatif ne varsa alsın gitsin, mumla birlikte yansın diyorsunuz. Mumlar erimeye başlıyor arkadaşlarım. Yakıyorsunuz. Sonra erime işlemi bitti, tamamlandı. Kalan dibine çöken mumları öncelikle elinize bir poşet geçiriyorsunuz. Bu poşetle alıyorsunuz. Yani eliniz değmeyecek bir peçetenin içerisine koyacaksınız arkadaşlar. Mumları peçeteye koyduktan sonra arkadaşlar evinize mesafesi olan bir yer olsun. Yani böyle yakmanızı istiyorum peçeteyle birlikte. Peçeteyi yakmanızı istiyorum. Niyet ediyorsunuz yine aynı şekilde içinizi kalbinizi bozmadan. Yani herhangi bir yapılan bir işlem de olabilir arkadaşlar. Aileye, size yapılmış bir negatif, kötü bir enerji de olabilir. Buna da niyet ediyorsunuz. Peçeteyi de yakıyorsunuz. Yaktıktan sonra evinizden uzak bir yere, bir ağaç dibine onu gidip atabilirsiniz ya da toprağa da gömebilirsiniz. Uzakta olması yeterlidir arkadaşlar. Kalan tuzunuzu da, içinde tuz kalıyor. Tuzu da lavaboya niyetinizi söyleyerek üzerimdeki yine kötü enerjiler, biriken sıkıntılar, şanssızlığım bu şekilde aksın gitsin diyorsunuz. Lavabodaki çeşmeyi açın, suyla birlikte akacak gidecek. Ondan sonrasında en son bozuk paralarımız kalacak. Çünkü dibinde bozuk paramız var. Hangi ülkedeysiniz o ülkenin bozuk parası olacak dibinde. Kalan bozuk paraları da arkadaşlar 3 gün sonra 3 gün sonunda bozuk paralarınızı yine bir ağacın dibine giderek atacaksınız. Atarken bozuk paranın amacı da bereketsizlik arkadaşlar. Para sıkıntısı. Tuzun da amacı sizin üzerinizdeki şanssızlık, nazar, kötü enerji, yapılan geçmişte ailenize olabilir, size olabilir, kısmetinizi kapatmak amaçlı birilerinin yaptığı bir işlemler de olabilir arkadaşlar. Bunların gitmesi, mumda da niyetimiz. Niyetimiz üzerimizdeki sıkıntıların gitmesi, erimesini sağlayacaksınız arkadaşlar. İlk başta eritiyorsunuz, niyetinizi söylüyorsunuz. Sonraki işlem tuz işlemi arkadaşlar. Lavaboya döküyorsunuz. Mumu da mutlaka eldivenle ya da bir poşetle alıyorsunuz. Kalan mumu da bozuk paraları da 3 gün sonunda bir ağacın dibine atıyorsunuz arkadaşlar. Uğursuzluk, şanssızlık, bereketsizlik gitsin diye 3 gün üst üste yapabilirsiniz. Yapamam diyorsanız da bir hafta arayla yapabilirsiniz. Çünkü üçlü tarihler önemlidir arkadaşlar. Yani bir şey niyet ettiğimizde 3 defa yapmamızda daha etkili bir yöntem olur. Tuzu da ben bu kadar koydum ama yani bir paket tuz alabilirsiniz. Yarıya kadar, yani yarıyı da geçebilir, fark etmez. Bunu kavanozumuzun üzerine dolduracaksınız. Yaktıktan sonra zaten işlemlerimiz sırayla gerçekleşecek. Ondan sonrasında büyük bir ferahlama, üzerinizde büyük bir rahatlama hissedeceksiniz arkadaşlar. Hayatınızdaki değişimleri görmeye başlayacaksınız. Ve bütün uğursuzluğu, şanssızlığı da atacaksınız arkadaşlar. Sonrasında da sizlerden istediğim çörek otu arkadaşlar. Çörek otuna da 7 tane çörek otunu da alabilirsiniz. 40 tane çörek otu da olabilir arkadaşlar. Onların her birine de İhlas okuyun ve çörek otunuzu masanızda, evinizde, mutfağınızda saklayacaksınız arkadaşlar. Bereketsizlik, ağırlık ve parasal durumlarda da rahatlamanızın olmasını, çoğalmanızı sağlayacak 7 tane olabilir ya da 40 tane çörek otu istiyorum. Her birine İhlas okuyacaksınız. Sonrasında saklayacaksınız arkadaşlar. Aradan zaman geçer. Kaldırmak isteyebilirsiniz. Bir peçeteye de koyabilirsiniz. Herhangi bir yerde evinizin kapısında olabilir, odanızda olabilir, yattığınız odada bir çekmecede kalabilir. Hiçbir zararı yoktur. Gayet çok iyi de gelir. Kötü enerjilerden de kısmetsizlikten de arındırır arkadaşlar.
Bir de bu işlemler bittikten sonra evinizde bir kaya tuzu olabilir ya da herhangi bir tuzla da duş alırken arkadaşlar avuç içiniz kadar, yani çok fazla dökmeyin. Bir tasın içerisine boşaltın. Sonra yıkanırken sağ omzunuzun üzerinden duş alırken boşaltın. Sonrasında yine devam edebilirsiniz duşunuza. Negatif, kötü enerjilerden arınmış, hafiflemiş olacaksınız. Yakınlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. İnşallah güzel gelir. Şansınız, kısmetiniz de bol olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.